Britanya topraklarına hoş geldin Sait. Neden gülüyorsun?
Misafirin yüzsüzü ev sahibini ağırlarmış.
Ama biz buna İngiliz centilmenliği diyoruz. Hı. Kendini evinde gibi hissetmen gayet normal. Aç mısın?
Deposundaki silahları kaptırıp en önemli düşmanını elinden kaçırana da centilmen mi diyorsunuz?
İnsan açken gerçekten sağlıklı düşünemiyor, öyle değil mi?
Gavurun yağlı lokması Müslümanı kaypak eder yüzbaşı. Yemem. Ayrıca aç kalacağınız günler sizi bekliyor. Bakalım o zaman da bu kadar centilmen olabilecek misiniz?
Ben de aynı masaya hem vazifeni hem de kardeşini koyduğum zaman... bakalım sen o zaman bu kadar vatansever olabilecek misin?
Ama sen bizi hiç tanımamışsın be yüzbaşı. Biz bu yolda anadan, serden ve kardeşten geçtik. Göreceksiniz. Bu savaşı Londra'nın ceberut suratlı cellatları değil, Hira Dağı'nın Yesevi soylu çocukları kazanacak. Anladın mı?
Anladım.